Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla. Evet, kafanızda bu soru olduğunu biliyorum. Yorumlarda tonlarca kez sorduğunuz ve benim de bulmak için çok uğraştığım, sonunda Rito'dan sizlere özel soraraktan aldığım bu bilgiyi sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Android telefonlar için minimum sistem gereksinimleri ve iPhone için en düşük hangi model çalıştıracak gibi bazı bilgiler ve sizlere de birkaç tane telefon önerisinde bulunacağım. Bu videoda herhangi bir sponsor yok, ondan dolayı içiniz rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Reklamda sizi zorla ürün kakalamaya çalışanlardan değilim ben arkadaşlar. Bu arada piyasada birçok telefon olduğundan dolayı bin beş yüz üç bin arası genelde oyunun minimum sistem gereksinimlerini karşılayan üç bin dört bin arası orta seviyede e, ve altmış F P S oynayabileceğiniz ve dört bin üzerinde çoğunlukla bin seksen p altmış F P S oynayabileceğiniz seviyede telefonlar. Aşağıda sadece tek bir linkten hepsine ulaşabileceğiniz şekilde Trendyol koleksiyonu yaptım. Çoğu telefon zaten Trendyol'da daha ucuz. Ee, başka yerde daha ucuzunu bulduğunuz takdirde onları kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Sadece aşağıdaki linkten alırsanız küçük bir miktar bana destek olmuş oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Hadi şimdi telefonlara geçelim. İlk kategorimiz bin beş yüz üç bin T L arası. bin beş yüz alt limitini belirleyen telefonumuz şu Galaxy A beş iki bin on altı. iki bin on altı model olmasına rağmen gerçekten bayağı iyi özelliklere sahip. Burada görebileceğiniz üzere sekiz çekirdekli bir işlemcisi var. bir nokta altı gigahertz gücünde ve iki gigabaytlık bir RAM'i var. Bu, e, tamamen bütün sistem gereksinimlerini karşılıyor ve aynı zamanda beni şaşırtmış bir özellik olarak Full H D telefon. Hani hem bin seksen p, belki bin seksen p otuz F P S bile oynama ihtimaliniz var. Haberiniz olsun. Bu arada burada yirmi tane telefon var ama siz linke tıkladığınızda ben videodan sonra biraz daha digleyip böyle derinlerden bir şeyler bulursam o listeye eklemiş olurum. Haberiniz olsun. Xiaomi'nin Redmi dokuz A'sı var. Redmi dokuz A'da bu arada yine iki gigabayt RAM'e sahip. sekiz çekirdekli, bu sefer iki gigahertz e, frekansına sahip bir işlemcisi var. Daha güçlü ama ekran çözünürlüğü bin altı yüz yedi yüz yirmi. Ya H D Plus olarak geçiyor. Full H D olarak geçmiyor. O, e, az önce bu A beşi o yüzden iyi dedim. Hani bu fiyat skalasında genelde, e, H D Plus çözünürlükler ama bunda Full H D. Bilmiyorum. Bunun bir sıkıntısı veya problem varsa yorumdan yazabilirsiniz. Birbirimize destek olalım. Hani bildiğim bir telefon değil. Yine Oppo'nun C on bir var bin dokuz yüz T L fiyatında. Diğer özelliklerine de sizler kendiniz detaylı bakın. Ben böyle her telefonun en ince detayını size tak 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 vere vere aşırı yormayacağım. Burada yaklaşık bir üç dört saattir bakınıp çıkarttığım telefon listesi bu. Samsung'un Galaxy A sıfır bir var, yine bin dokuz yüz T L'ye satılıyor. Burada önemli olan şu arkadaşlar, ısınma problemi. Telefonun soğutma özelliklerine bakmanız gerekiyor ama bu fiyat skalasında özellikle alt seviyeye indiğimizde ısınmayı gidereceğiniz sağlam bir soğutma gücü çoğu telefonda yok. Yani neredeyse hiçbirinde yok. Burada diğer bakmanız gereken detaylar pil gücü, şarjda kullanım ve hızlı şarj özelliği olup olmamasına da bakmanızı tavsiye ediyorum. Sizler de alırken birazcık bakının. Oppo'nun A on ikisi var. E, gayet şık bir tasarım var. Oppo'nun genel tasarımını zaten ben beğeniyorum açıkçası. Devamında Oppo'da yine Realme beş i var. Bu altmış dört gigabayt olmasıyla diğer, mesela şu diğer Oppo modeline, Samsung'un modeline göre falan bir tık daha öne geçiyor ama General Mobile mesela yüz yirmi sekiz gigabayt hafızaya sahip.
Devamında da e, artık bir, bir tık daha fiyatları artıyoruz. iki bin beş yüz lira bandına çıktığında Redmi'nin Note dokuzu var. Bunu göstereyim arkadaşlar. Burada Full H D Plus artık çözünürlük seviyemiz bayağı bir yükseliyor. iki bin üç yüz kırka bin seksen piksel, iki gigahertz sekiz, sekiz çekirdekli bir işlemci ve üç gigabaytlık bir RAM'i var. Bu telefonla bir ihtimal bin seksen p altmış F P S oynama ihtimaliniz var. Aynı zamanda hızlı şarj desteği de var. O yüzden e, bu telefon bayağı banko bir telefon bana soracak olursanız. Bu özelliklerine baktığımda fotoğrafı kötüdür falan onu ben bilemem, haberiniz olsun. Yine Xiaomi'den gideceğim. Xiaomi'nin Note sekiz Pro'su var. Bu da gayet iyi bir telefon. Zaten yakın telefonlar birbirlerine. Note sekiz Pro bir tık daha ucuzlatalım derseniz Note sekizin kendisi var Xiaomi'de. Oppo'nun A yetmiş ikisi var. Bu da gayet iyi ama bunun bana sorarsanız fazla çubuk olması bir tık dezavantaj. Hani e, benim telefonda da aynı olay var. Şöyle göstereyim. Fazla uzun, e, ekrandaki yukarı aşağı görüntü alanınız dar oluyor oyun oynarken. Samsung'da Galaxy M otuz bir var. sekiz çekirdek, bu sefer iki nokta üç gigahertz'e çıkarttık. İşlemci gücü daha da yükseliyor. E, RAM'i altı gigabayta çıkıyor. Bayağı bir yükseliyor. Full H D Plus yine ekran çözünürlüğü. Artık bu fiyat skalalarında gitgide bu özellikleri çok daha iyi seviyelere yükseliyor normal olarak. Huawei'nin Mate yirmi Lite'ı var. Bu da Mate yirminin bir tık daha düşürülmüş versiyonu, yine iyi bir telefon. Xiaomi'nin Note dokuz S'i var. Bu telefondan sonra fiyat skalamızı üç bin dört bine çıkartıyoruz. Burada zaten dört bin ve üzerinde de çok fazla telefon koymadım. En güzel, en banko telefonları koymak istedim. Samsung'da yine Galaxy M elli bir var burada. Şimdi arkadaşlar burada Samsung'da Galaxy M elli bir sekiz gigabayt RAM'e yükseliyor. sekiz çekirdekli iki nokta iki gigahertz bir işlemcisi var. Onun yanında hızlı şarj desteği yine mevcut. Ekranı Full H D Plus iki bin dört yüze bin seksen bu sefer. Batarya kapasitesi inanılmaz fazla. Gerçekten bu telefonun batarya kapasitesi çok yüksek. yedi bin miliamper bir bataryası var. Çok ciddi boyutta rahatlatır. Uzun süreli oyunlarda bayağı banko. Bu özelliği gayet güzel. Bu telefonun bu özelliğini çok beğendim açıkçası. üç bin bandının başlangıç telefonu aslında P kırk Lite Huawei'nin. Şöyle göstereyim. E, altı gigabayt RAM, sekiz çekirdekli iki yirmi yedi frekanslı işlemcisi ve onun yanında da yine Full H D Plus iki bin üç yüz ona bin seksen. Bu telefonların en boy oranına göre şuradaki kısmı değişiyor. Hızlı şarj özelliği yine var. üç bin lirada dümdüz fiyatı var. Gayet iyi fiyat açıkçası. Poco X üçe gelecek olursak arkadaşlar yine işlemci neredeyse bu fiyat bandında aynı. sekiz çekirdekli iki nokta üç gigahertz işlemci ve altı gigabayt RAM. Baya neredeyse hepsinde birebir aynı. Bunda galiba böyle fotoğraf fotoğraf olayları bir tık daha şey. Ee, yeni çıkmış bir telefon bu arada. Böyle bir avantajı var. Şimdi burada fiyat bandımızı bir sonraki seviyeye çıkartıyoruz ve dört bin ve üzerine çıkıyoruz.
Apple'ın bir tane ürününü koydum sadece bu listeye. Zaten daha yukarılarını düşünürseniz sizler de oradan bakabilirsiniz. iPhone S E var. Bu Apple'ın biraz daha ekonomik çıkarttığı bir model. Özellikleri gayet iyi. iPhone olmasından dolayı iPhone'a özel yapılan hani Wild Rift için de yine aynı şekilde yazılımların daha uyumlu yapılmasından dolayı daha stabil çalışma. Bunun dışında da ben iPhone'cuyum kardeş diyen arkadaşlarımız bunu tercih edebilir. Fiyatı hani diğer iPhone'lara oranla iyi bir noktada. Samsung'un Galaxy S on Plus'ı var. Aha da benim telefonumun bir üst modeli. Ben kendi telefonumda Wild Rift'te bin seksen altmış oynayabiliyorum ama üçüncü. dördüncü oyundan sonra, yani bir buçukuncu saatten sonra ısınmadan dolayı kasma yaşamaya başlıyorum. Ondan dolayı S on Plus bir tık iyileştirmiştir diye. Bunu listeye koyacağım. Farklı bir fikriniz varsa aşağıda yorumdan yazın. Listeden belki kaldırıp kaldırmamayla alakalı sizlerle görüşürüz. Xiaomi'nin Poco F iki Pro'su var arkadaşlar. Bu şimdi bunun olayı da diğer telefonların çoğunda kamerası şöyle çentikli bir şekilde ekranın üzerinde artık, hani şu anki telefonlarda. Bunda kamera kendi içerisinde değil. O yüzden oyun içerisinde görüşünüzde o kameranın oyunun içinde bulunmama durumu var. Bu da bence bayağı önemli. Hani e, biraz pahalı bir telefon ama bu fiyata çıkacak olanlar için tercih edilebilir bir telefon ve artık Uber en üst seviyeye çıktığımızda da OnePlus sekizi sizlere burada tavsiye edeceğim. OnePlus sekiz, sekiz gigabayt RAM'li bir telefon ve yanında iki seksen dört C P U frekansına sahip sekiz çekirdekli bir işlemci. Benim bir önceki bilgisayarımdan daha iyi galiba yani bu şeyler. Gayet iyi, inanılmaz über bir telefon. Aynı zamanda hani tasarım cart curt da tamamen size kalmış, beğeninize kalmış. Bunun dışında arkadaşlar oyun aynı zamanda konsollara da çıkacak. Konsollarda PlayStation beş, Xbox'ın Series X ve S modelleri var. S modelini sadece Wild Rift için alacaksanız vallahi helal olsun ama beş bin küsür T L fiyatı var. Çok telefoncu değilim. Next Gen'e geçerken bir de Wild Rift'in keyfini çıkartayım diyorsanız böyle de bir seçimde bulunabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar söylemek istediğim diğer bir önemli şey var. Bu ısınma sorunuyla alakalı bir tane ürün önereceğim size. Yani şu bizde var. Telefonun arkasına yatakta oynuyorsanız ya da masada falan filan fark etmeden hizalı bir şekilde koyduğunuzda özellikle yaz aylarında sizi serinletir ama harbi harbi telefonu bayağı soğutuyor. Evde oynarken gerçekten otuz liraya bütün işinizi çözebilirsiniz. <laughs> Haberiniz olsun, aşağıda linki bunu da koydum. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Ben kullanıyorum kendim, gayet de işimi görüyor. Ben şu anda ne kullanıyorum derseniz de ben de iPad Pro kullanıyorum. Pro iki bin yirmi kullanıyorum. Bunda zaten herhangi bir kasma, donma ya da ısınma herhangi hiçbir şey yok. Oyun için bir tablet almak çok mantıklı gelmiyor kulağa. Telefon alırken aynı zamanda telefon ihtiyacı giderildiği için bu fiyata çıkmak isterseniz alabilirsiniz. Ha ben YouTube'a video çekmiyor olsaydım muhtemelen bu tableti almazdım. Sadece bir oyun için almak çok mantıklı değil. Haberiniz olsun. Bunun dışında da Rito'ya falan böyle henüz yayınlanmamış farklı sorularınız olursa yazabilirsiniz yorumdan. Telefonum şu kaldırır mı derseniz yine elimden geldiğince yardım ederim. Yorumlarda her türlü sormak istediğiniz soruyu yazı sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.